Trabzonspor'la adı anılan yirmi iki yaşındaki sol kanat oyuncusu Alan Virginius'un Lille ile Haziran iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. L'Equipe'in haberine göre sözleşme durumu pazartesi günü onu kalıcı olarak kadrosuna katmak isteyen Young Boys için sıkıntı yaratıyor. Ayrıca Genoa'nın da Fransa U yirmi bir milli takım oyuncusuna teklifi var. Muslera'yı attırdı. Fransız oyuncu bu sezon Young Boys formasıyla otuz iki lig maçına çıktı. iki gol attı, üç asist yaptı. Şampiyonlar Ligi'nden yedi maçta bir asist yaptı. Ayrıca Galatasaray'la oynanan Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında Galatasaray'ın tüm hayallerini bitiren golü attı. O golden sonra Muslera kendisine tepki gösterdiği için oyundan atıldı.